Öyle bir motorla beraberiz ki abi gidiş desem var, sürüş zevki desem var. Tasarım zaten harika. Yani görüntüsü, gidişi, her şeyle böyle paket şeklinde mükemmel motosiklet tasarlamışlar. Ben çok beğendim. Gelin Tracer dokuz neymiş bir bakalım. Şimdi sıfır dokuz Tracer'ı inceleyeceğiz ama tasarımına falan her şeyine gireceğiz. Ondan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben bilen bilir kanalda C B F iki yüz elli kullanıcısıyım. altı aydır kullanıyorum. Daha önce büyük makinelerim de oldu ama altı ay daha uzun süre bir iki yüz elli C C makine kullanıp da sonra böyle bir makineye binmek nasıl bir his? Önce bunları aktarmak istedim. Çok farklı. Yani öyle bir güç var ki, hele bir o alışmadığın güç var ya, o iki yüz ellide gitmeyen, burada hayvan gibi gelen o güç acayip bir şey. Böyle sanki arkana böyle tekmeyle biri vuruyor ya da arkandan böyle yüzde kamyon sana bir çakıyor. Aa, aynı öyle gazı açtığında öyle bir itiyor ki, öyle bir itiş var, böyle kan beyninden böyle bir çekiliyor, böyle sırtına doğru geliyor. Ondan sonra böyle frene bir basıyorsun. Ah, böyle bir yapıştırıyor. Freni falan mükemmel. Yine her zamanki gibi tasarımdan başlayalım. Şimdi ön tarafta bir gaga var. Gaganın üzerinde böyle iki tane göz var. Burada tabii ki de led farlar var. Gündüz ledlerimiz var. Önde bir camımız var. Sinyaller yanda. Önde çift disk frenimiz var. Frenler falan mükemmel. Zaten A B S var. Traction kontrol var. Traction kontrolü kapatabiliyorsun veya onun bir ayar da var. İstersen bir, iki, üç kademe kademede traction kontrolü ayarlayabiliyorsun. Bu çok güzel. Burada koruma demiri taktırmışlar. Bunlar önemli tabii. Bu makinenin buraları hepsi çok pahalı şeyler. Bunların üzerinde, e, şeyler yok, plastikler yok ama buraya titreşim titreşim gelmiyor. Motorda titreşim yok. Hemen burada yan çantaları bağlamak için yerler var. Hemen buradan şurada oturuş pozisyonuna geçeyim. Bak boyum bir yetmiş sekiz. Ayaklarım yere tam değmiyor. Ha, şimdi değdi. Tam en uca kadar gelirsem değiyor. Ama biraz geri gidince şöyle bir yumruk bırakınca parmak uçlarımla basabiliyorum. Ama motoru kontrol etmesi çok rahat. yüz doksan iki kilo, yüz doksan iki yüz kilo her neyse. on sekiz litrede yakıt tankı var. Motorun kontrol etmesi çok kolay. Onda hiçbir sıkıntı yok. Yani iki yüz elli süren bir adam bunu her türlü sürer. Ama tabii şu arkadaşa dikkat etmek lazım. Hele de A modundayken harbiden deli bozuk yani. Bir yerinize kaçabilir. Gidonu acayip büyük. Burada elcik korumaları da var. Aynalar güzel. Omuzlarını göstermiyor. Arkanı güzel görebiliyorsun. Hemen buradan tuşlara geçeyim. Burada bir start stop var. Marş düğmesi de yine start stop'un üzerinde. Dörtlü düğmesi var. Burada mod tuşu, ekranı ayarlayabildiğimiz ayarları yaptığımız bir tuşumuz var. Hemen sol tarafta uzun kısa Ve yukarı aşağı menü seçimlerinde yaptığımız tuşlama bunlar. Burada hemen sağ sol sinyal, altında da alıştığımız gibi korna. Burada bir tane de yine menü tuşumuz var. Hemen göstergeye geçeyim buradan. Ekran full dijital. Yukarısında devir saati var. Altında hız göstergesi, onun altında yakıt, işte T C S, modlar, vites göstergesi, dış sıcaklık, motorun sıcaklığı, işte gidip geldiğin kilometre, saat, mat, her şey ıvır zıvır her şey var. Bu zaten bildiğimiz süper tencerenin ekranı. bin iki yüz süper tencerenin ekranı. Onun aynısı. Bu motorda kendi orijinal egzozu var. Orijinal egzozu sesi on numara. Gazlarken sesi duyabiliyorsun da. Yani en azından yüz yirmiye kadar falan duyabiliyorsun. Zaten mo-, motorun bir homurtusu var. <laughs> Diye böyle bir gidiyor. O da çok güzel. Arkada yüz seksen, önde yüz yirmi lastikler var. on yedi can ikisi de. Lastik fiyatları, e, yedi bin, yedi bin beş yüz on lira civarında geziyor. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. altı binde bir bakım. Büyük ihtimal üç buçuk dört litrede yağ alır. Yani böyle iki yüz elliden işte sıfır yediye, sıfır yediden sıfır dokuza, hadi sıfır yedi ile sıfır dokuz arasında pek fark olmaz ama daha küçük makine sıfır dokuza geçecek arkadaşlar için burada bayağı bir maddiyat farkı olacak. Yani iki yüz elli üç yüz bin lira vereyim, makineyi alayım, gerisi bitti değil. Burada işler bayağı değişiyor. Lastiğinden fren baltasına orada bayağı fiyatlar böyle uçuk kaçık olabiliyor. Motorun hafif olması sevdiğim en önemli özelliklerinden biri. Gerçekten ilk yani bu sıfır dokuzu Tracer'ı ilk gördüğümde böyle büyük bayağı kal-, kalıpta heybetli görünüyor ya. Yani M T sıfır dokuz ya da M T sıfır yedi gibi değil. Bayağı heybetli görünüyor. Bir de bir tur motosikleti çok ağır olduğunu bekliyordum gerçekten. Yani böyle ulan yine ağır makine işte nasıl yapacağız falan filan bilmem ne. O şehir içinden buraya getirene kadar hiç sevmiyorum o dönemleri. Neyse motora bindim. Uh dedim, bu ne ya dedim. Ulan harbiden çok hafif makine. Hiç hissettirmiyor kendini. Yani yüz doksan iki yüz kilo makine demezsin. Hele de sürerken hiç hissettirmiyor. En sevdiğim yönlerinden biri oydu. Tabi diğer bir özelliği de o gidiş. O gidiş. Abi o gidiş nasıl bir gidiş ya. O gidiş nasıl bir gidiş abi ya. Böyle oh. Gazladıktan sonra bir rahatlıyorsun. İyiymiş lan diyorsun. Vallahi çok güzel diyorsun. Yani eğer alamasanız da ölmeden önce bence kesinlikle bir defa da olsa birinden yalvar yakar alıp böyle bir sıfır dokuz Tracer'dır artık Naked'dır ne bulursan bence bir kaptır derim yani. Ama dikkat et. Kafana mafana bir yerine geçirme motoru. Düşürme. Bir gazla ama yani. Hiç sürmediysen kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle Luna Park'taki roller coaster'lara işte bilmem o uçan gemilere falan benzemez. Harbiden Yani istiyor. Biraz istiyor. Motor yüz on beş beygir ama öyle bir makine yapmış ki adam, o üç silindirde öyle bir tork geliyor ki yani atıyorum altı yüz F işte yüz on beygir falan ama o işte on beş on altı bin devirlere çıkan kadar pek kimse yok. Yani sekiz binden sonra falan güç geliyor. Abi burada öyle bir şey var ki yani şuradan dönerken kırkla geliyorum, dördüncü vitesteyim. Gazı açıyorum böyle yapıyor. Oğlum bir dur lan, kırk, dördüncü vites zaten altı vites yani. Bu nedir ya? Bir dur. Hani böyle bir tıkırtı yapsan, bir şey yapsan abi gidemiyorum, bir vites küçült. Yok abi ya. Yani altıncı viteste otuzla git. Oh hemen gideyim diyor. Böyle bir makine yok. Abi çok beğendim. Oh süper makine ya.
Bak dördüncü vitesteyim. Bak şimdi sana gücü şöyle göstereyim. Dördüncü vitesteyim değil mi? Bak kırkla gidiyorum bak. Bak gazı açıyorum şimdi. Ananı. Oh diyorum. İçim çekildi lan. Nasıl bir şeysin? Şaka şaka, o kadar değil, abarttım. Altıncı vitesteydim. Ha kandırdım. Ama çok güzel gidiyor. Vallahi çok güzel gidiyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir şeysin be? Nasıl bir şeysin ya? Abi ne kadar güzel gidiyorsun, yemin ediyorum. Oh.
Şimdi gelelim yakıt konusuna. Gittiği kadar yakıyor mu? Yani aslında gittiği kadar bence gayet iyi. Yani basmasan, yani hafif böyle seksen yüz yüz yirmi gitsen beş litreler yakıyor, beş beş buçuklar yakıyor. Gazlayınca da sekize doğru yükseliyor. Ama normal yani o kadar yakacak zaten, ne yaksın makine başka. Her türlü de satarsın motoru. Yani bugün al yarın sat, peynir ekmek misali. Gerçi biraz bu fiyatlardan dolayı yani artık M T yirmi beşler R yirmi beşler peynir ekmek ama rahmetli Altın Elbise adam tanıtırken motor kırk milyardı. Şimdi bu motor otuz kırk binde iki yüz elli üç yüz milyar. Nereden nereye? Biraz geç kalınmış da olsa iki bin on yedi model M T sıfır dokuz Tracer böyleydi. Kendinize dikkat edin. Tekeriniz düz bassın. Eyvallah.